Evet, uzun süredir İnsan Hakları Derneği her ayın ilk cuması bu barış nöbetlerini tutuyor ama barış nöbetlerinin her birini farklı bir e, temada e, gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E, gündemin ve güncelin gerektirdiği temaları işlemeye çalışıyoruz. Bugün Hakkari'de belediye başkanına e, el koymakla başlayan, kayyum atamayla devam eden ve halkın, tüm halkın özgür iradesine ipotek koyan bir karar sebebiyle halkın iradesine müdahale edildiği için e, barış nöbetini bu temayla işlemeye karar verdik. E, gerçekçi olmak gerekirse barışın olmadığı yerlerde, barışın olmadığı coğrafyalarda her şekilde, her türden e, darbeler gerçekleşiyor ve darbe mekaniği sürekli kendini yeniliyor. Darbe mekaniğinin e, hayata geçtiğini tekrar görme e, durumu ve süreci yaşıyoruz. Darbe mekaniği yıllardır Türkiye'nin yüz yıllık e, sürecinde de gördüğümüz gibi e, on yılda bir gerçekleşen ve devamında da artık her fırsatta iktidarların veya farklı erk ve güçlerin gerçekleştirdiği darbelerle karşı karşıyayız. Bugün de halkın iradesine darbe vurulmuştur. Halkın iradesine, e, sivil halkın iradesine e, gerçek anlamda darbe yapılmıştır. Biz böyle görüyoruz. Bu darbenin temelinde yatan şey de barış ortamının gerçekleşmemesi. Eğer barış ortamı gerçekleşmiş olsa demokrasinin, huzurun, adaletin, hukukun üstünlüğünün gerçekleştiğini de görmek kaçınılmazdır. Ama barışın olmadığı, barışın tesis edilmediği bir coğrafyada üzgünüz ki bu darbe mekaniği hep kendini var edecek, kendini yaşatacaktır. Ee, başka ülkelerle kıyasladığımızda, Türkiye'yi başka ülkelerle kıyasladığımızda İsrail'deki muhalefetin, İsrail'deki halkın bile kendi iktidarına karşı mücadele ettiğini görüyoruz. Ama bu ülkede bu mücadele e, ahlakı ve başka halklara ger- karşı gerçekleştirilen e, hukuksuzluğu, yaşatılan düşman hukukuna karşı e, ses çıkarmayı e, ahlaken, etik olarak kendine iş edinmiş, kendine görev edinmiş bir halkla e, maalesef e, karşılaştıramıyoruz. Yani demem o ki, biraz dağıttım cümleyi, Türkiye'deki diğer halkların Kürtlere yönelik olan bu baskı ve hukuksuzlukların düşman hukukuna karşı ses çıkarmadığı sürece bu darbe mekaniği kendini yenileyecektir ve sürekli geliştirecek ve sürekli Kürt halkına karşı bunu e, hayata geçirecektir. O yüzden biz insan hakları savunucularının, bu muhalefetten yana muhalif olan güçlerin, mücadeleden yana güçlerin, mücadeleden yana her insanın gerçekleşmiş olan bu düşman hukukuna karşı ses çıkarması gerekiyor. O veya bu ölçüde, o veya bu şekilde herkes kendi bulunduğu sendikada, kendi bulunduğu partide, kendi bulunduğu mekanlarda, kendi bulunduğu iş alanlarında buna ses çıkarması gerekiyor. Ancak böyle e, dürüst bir e, karşı koyuş gerçekleşebilir. Samimi bir karşı koyuş gerçekleştirmek gerekir. Yani dostlar alışverişte görsün şeklindeki bir e, karşı koyuş üzgünüz ki sonuç getirmiyor. Nitekim bugün Hakkari'de bu gerçek anlamda bir karşı koyuş yaşanmadığı için, o direniş ruhu büyümediği için, muhalefetteki diğer kesimlerin sesi ve gücü büyümediği için bugün halk e, yalnız kalmış durumda. Dolayısıyla halkın iradesine ipotek koyanlara dur demek lazım. Özcesi bu olmalıdır.